Arkadaşlar merhaba, ben Sami Doğancıoğlu. Bugün sizlere salonumuzda ne tip aletlerle saç kesimleri yapıyoruz, onları anlatacağım. Öncelikle malum bilmiş olduğumuz gibi en çok kullanmış olduğumuz aletlerimizden bir tanesi makaslarımız. Normalde makaslarımızla bu işe başlıyoruz. Makaslarımızın içeriğinde Lakos kesim tekniklerinde kullandığımız, bunları da yurt dışından getirmiş olduğum e, inçlerinin aynı, özellik yapılarının milimetrik olarak aynı olmuş olduğu, birbirleri üzerinde hamle yapabildiğimiz, genelde Türkiye'de ve dünyada çok az insanın kullanmış olduğu bir kesim tekniği olan Lakos kesim tekniğini bilmiyorum, belki görmüş olmuşsunuzdur ki nadir insanlar. Salonumuza gelen misafirlerimiz görmüştür. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Bir de yaklaşık on beş yıldan fazla oluyor İtalya'dan getirtmiş olduğumuz Laser marka Shark köpek balığı ağızlı özel makasımız Şam çeliğinden yapılmıştır. Kıymetli bir makastır. Yaklaşık on beş yıldan önce buna bin euro kadar falan bir para vermiştik. Muhtemelen emekliliğimde belki de parayı bundan bulacağım. Belki de bir servettir bu. Daha sonra malum işte e, makinalarımızla kesimler yapıyoruz. İşte nelerimiz var? Vallerimiz var, Panasonic'lerimiz var ve olmazsa olmazlarımız olan malum e, bir şekilde işlerimizi tamamlamakta olan Mozerlerimiz var. E, daha önce Babyliss Pro'larla ve Andis'lerle çalıştığımızda onları yurt dışından özel getirttiriyorduk. Ee, Türkiye'de distribütörü yoktu ve teknik servisi olmadığından dolayı sorun yaşadığımızda malum bu makineler çöp oluyordu. Ama artık günümüzde bunların da Türkiye'de distribütörleri oldu, e, teknik servisleri oldu. Tekrar Babyliss Pro'lara ve Andis'lere de e, başarılı makineler keyif veriyor çalışanlara. Onlara da başlayacağız. Malum elektrik faturaları yükseliyor. Ondan sonra elektriksiz kalabiliriz. İşte dedemden kalma olan bu. Belki bir gün lazım olabilir. Bunu da kullanmak zorunda olabiliriz belki. Bununla da belki. Bilmiyorum, bununla tıraş olan var mı? Ya gerçi ben daha yapmadım. Ama yarın öbür gün de alışayım. Yapmak zorunda kalabilirim. Ondan sonra işte e, saçlarımıza doku kazandırmak için saç kesim usturalarıyla gerekli saçlara gerekli hamleler yapılabiliyor. Başlangıçta zaten böyle malum koruyucularla başlıyorsunuz. İlerleyen süreçte profesyonelleştiğinizden dolayı diğer usturalarla kesime geçebiliyorsunuz. Koruyucular bu sefer sanki bir angarya edasında geliyor elinize. Bunlarla çalışmak daha pratik, daha kolay geliyor ama tabii ki bu belli bir tecrübeyi gerektiriyor. Yoksa <laughs> parmaklarınız bir anda böyle parçalanabiliyorsunuz, kanlar ortasında kalabiliyor. Böyle aletlerle çalışırken bizleri toplu kesimlere çağırdığınızda bu sefer ne yapıyoruz? Evet, bizler bu sefer toplu kesimlere çağırdığınızda işte evet sizlere bununla geliyoruz. Bununla haberiniz olsun. Gruplara bununla katılıyoruz. Salonumuzda da yoğun günlerde bununla sizlere hizmet veriyoruz. Bilginiz olsun. Şimdilik bu videodan bu kadar. Bir dahakinde görüşmek üzere.